Yaşam liderliği eğitimi bir çocuğu toplum içerisine kazandırabilmektir aslında. Yani öğretilerin masa başında ya da teoride kalmayarak hayata entegre olabilmesini sağlamaktır. Verdiğimiz her bir eğitim modülünün hayatın içerisinde bir karşılığı vardır. Yani bir top sektirirken bile çocuğun yalnızca basketbol becerisini değil, bu konuda özgüven kazanıp akranlarıyla uyum içerisinde olabilmesini hedefleriz. Çünkü kendine güveni gelen çocuğun sosyal bir ortama uyumu kolaylaşacaktır. Evet, ailelerimizin hep hayalini kurduğu bir konu. Çocuklarıyla ortak zaman geçirebilmek. Mesela şu an görüntüde bir anne, bir çocuk, bir de yaşam lideri var. Bir eğitmenin dışarıda ne işi mi var? Hatta balık tutuyorlar. Dedik ya, yaşam liderliği her zaman, her an çocukların yanında olmaktır diye. İşte bahsettiğimiz şey bu. Fidanlarımız yeşerene kadar, bağımsız birer birey olana kadar, toplumun içerisine karışana kadar, okulda, evde, işte, kursta, markette, nerede olmamız gerekiyorsa onlarlayız. Evet, biz oldukça kısa ve öz anlatmaya çalıştık. Tabii ki Instagram sağ olsun az bir zamanımız var. Ama siz biraz daha detaylı bilgi almak isterseniz sizi sayfamıza bekliyoruz.